Merhaba çocuklar, biz yine geldik. <laughs>
Yuuu, kanatlı araba.
Nasıl kanatlı araba?
Bak kanatları aç.
Aa, uçan araba mı o?
Evet bak şurada kanatları var.
Nasıl bir şey o ya?
Böyle uçuyor. Hem araba hem
Oo, çok iyiymiş. Bunların hepsi Hot Wheels mı ya?
evet.
Buğra, bu ne? Canavar gibi çok korkutucu bir şey bu.
Bu bir ejderha.
Ejderha mı?
Evet böyle ağzından ateş püskürtüyor.
Ateş mi püskürtüyor?
Evet.
Bunun arabası yok mu sizde?
Bunun arabası da var. Şunu ben arayayım.
Arayın bir bulun bakalım. Bunun arabasını da. Ay, burası aynı araba pazarı gibi oldu çocuklar. Aa, Göktürk, oraya araba mı konuluyor?
Evet oraya araba koyuyor.
Aa, çok güzel bir özellik.
Oraya koyuluyor sonra oraya çıkıyor.
Bakayım bir yakından. Hmm. Arabaları böyle üstten koyuyorsunuz çocuklar. Oralara diziyorsunuz.
Dıkşın dıkşın.
O ne?
Ne?
Ah, beni mi öldüreceksin? Sende kaç tane Nerf var Buğra?
İki tane var. Biri büyük biri küçük.
Bir tane de, evet bir tane de büyük vardı sanki. Ah ah, öldürme beni, öldürme beni.
Evet o içeride.
Beni öldürme anneciğim. Çok korkuyorum.
Burada da bir uçak var.
Uçak mı?
Evet eskilerden.
Ha, eski model diyorsun.
Evet. Güzel başka.
Ha.
Bu eski.
Anladım şimdi. Göktürk, bunu bu e, bu da mı Hot Wheels?
Bu ikisi de Hot Wheels.
Buğra. Hmm, bunu aa, dinozor muydu bu? Ejderha mıydı?
Ejderha bakın yumurtası var.
Ejderha düştü.
Yumurtası şurada.
Yumurtası da varmış çocuklar.
Evet bak yumurtlamış. Onlar büyüyecek.
Aa, büyüyecek onlar, böyle kocaman ejderha olacakmış.
Yine ejderha.
Çocuklar da her şeyi biliyor. Minnoş, sen ne yapıyorsun kızım? Aa,
Burada da bir araba var. Para zengin.
bakayım, para arabası mı o?
Evet üstünde para.
Oo, para işareti varmış çocuklar, gördünüz mü? Çok güzel.
Bunun içinde de şişe var.
Şişe mi?
Evet.
Bakayım.
Bak böyle kapağı var şurada. Önünde.
Allah Allah. Sen hala kapak biriktiriyor musun Buğra?
Evet hala bekliyorum. Altı geçti.
Aa, bende de yine bir sürü biriktirdim sana, biliyor musun?
Çok güzel o zaman.
E, bu yılan niye düşmüyor Buğra hiç?
Yılanın şöyle göstereyim.
Göster bakayım.
Şura tuzak oluyor.
Hı.
Şunu çekince yılan düşüyor.
Hadi bir arabaları bir doldurun bakayım, düşecek mi?
Bak.
Hmm.
Şunu çekiyorsun iniyor.
Yılanı bana doğru dönder bakayım.
Şurada Batman arabası var.
Oo. Bu yollar çok güzel çocuklar.
Bak Göktürk Batman arabası.
Bu yılan çok güzel, tavsiye ederim.
Kara Şövalye.
Çok eğlenceli. Hmm. Aa, yılan düştü.
Evet, düşüyor.
Kaldır anneciğim, o kırmızı işaretten kaldır.
Burada bir Monster Trucks var.
Evet kalktı, tamam. Hani Master nerede?
Master burada.
Hmm, bunu ben sana hediye etmiştim. Evet. Ay çocuklar, burayı kim toplayacak? Burayı kim toplayacak? Burası çok felaket bir yer oldu.
Biz toplayacağız.
Göktürk. Bu da neyin nesi dostum? Bak bakalım bana.
Kar.
Göktürk neredesin? <laughs> Anneciğim ya, şu haline bak. O da ne? O ne Gök Buğra?
O şey. E, kağıda basıyorsun, şekil yapıyor.
Hmm, bakın çocuklar. Bir sürü Hot Wheels arabası var burada. Görüyor musunuz?
Şurada da bir hoparlörlü bir araba var. D J arabası.
D J arabası mı?
Evet bak.
Hmm, sen hep böyle farklı arabaları mı biriktiriyorsun?
Hem farklı hem modern. Burada mesela bir Bugatti var.
Evet. Bugatti. Göktürk yılanın ağzına arabaları dolduruyor.
Şurada üstü açık bir Audi var.
Ya çok güzelmiş. Aa, Göktürk ne yapıyorsun? Hadi gönder arabayı, gönder.
Bakın formula.
O ne?
Formula.
Formula. Oo, çok güzelmiş gerçekten.
Formula aynısının şekli böyle. İki tane.
Hmm, evet, benziyorlar.
İkisi de aynı şekil ama renkleri değişik.
Evet, doğru söylüyorsun Buğra'cığım. Hadi biz burayı toplayalım çocuklar, değil mi?
Evet.
Görüşmek üzere.
Aferin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi unutmayın. Görüşürüz.